Bordo beyazdır rengimiz. Ortaçeşme Mahallesi'nde tarihi Beykoz Çayırı yanında bulunan Ortaçeşme Spor Kulübü'ne ait stattayız. Ağaçların gölgesi nasıl da düşmüş stat çimlerinin üzerine. Muhteşem bir görüntü. Sanki kaneviçe bir tablo seyrettiğimiz. Marmara'ya selam veriyoruz. Arkamızda yeşil bir orman. Yalıköy'den Beykoz'a inen yol. Beykoz Çayırı'na komşuyuz. Ne festivaller düzenleniyor bu tarihi çayırda. Yoruldunuz mu kuş misali uçmaktan Beykoz semalarında? Biraz dinlenelim stadın çimleri üzerinde öyleyse, konalım yere. Baktım ki sığmıyor yüreğime, martıların kanadına taktım sevdamı, uçurdum göğe. Dalgadan dalgaya coşuyor şimdi gönlüm, beyaz köpüklerse sırdaşım. Yüreğime saklayamadığımı kucaklıyor koca Marmara ve ben ne kadar bahtiyarım. Diyor ya Arzu Başlantı, buranın her yeri sır, her yanı coşku, her yanı bahtiyar. Burası Beykoz.